Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine birlikteyiz. Arkadaşlar kaç gündür bit pireyle uğraşıyoruz. Hiçbir ilacın faydası yok. Yani fayda etmiyor. O konuda yardımcı olursanız sevinirim arkadaşlar. Kümese koymuyorum. Telde kalıyor akşamleyin. Tabii yine dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar iki günde bir temizlediğim kafeste yine bit oluşumu oldu. Yani yazın her gün temizlemek gerekiyormuş. Yani sadece iki gün ara veriyordum. <coughs> Oğlum.
Yavrularımız arkadaşlar bayağı bir iştahlı. Maşallah yavrulara. Akşam bu dış cepheye koyuyorum arkadaşlar. Bazen de tele koyuyorum. Kapıyı kapatmışım arkadaşlar. Kümesin. Çünkü gerçekten bit pireden baş gelemedim. Hiçbir ilacın faydası yok. Bugün yine çok sıcak arkadaşlar. Daha önce videoda buralar yemyeşildi. Şu an sapsarı.
Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.